Neyse ki anahtarın yerini hatırlayabildim. Yarın sokağa çıkma yasağı biter bitmez buradan ayrılırsınız.
Buraya gelirlerse ne diyeceğiz?
Hafta sonu kalmak için geldik dersiniz.
Kimsenin ismini vermememiz gerekiyor.
Vermeyin tabii. Dışarıda çok büyük bir bahçe var. Gerekirse işe yarayabilir. Tekne beni bekliyor. Geç bile kaldım. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Açın polis! Açın! Polis! Kıpırdama! Yakalayın bunu.
Tamam.
Ara burayı. Peki.
Polis! İyi geceler. Arama için geldik.
Tamam, buyurun.
Girin.
Sakin ol canım.
Tamam canım, bir şey yok.
Polis! Açın kapıyı! Polis!
Hay Allah, ne yapacağız bunları şimdi?
Odama götüreyim mi?
Hayır sakın.
Kapıyı açın!
Sen kapıya.
Polis!
Bekle. Aç.
Evinizi arayacağız.
Buyurun arayın.
Girin içeri. Odalara bakın. Etrafa sağa sola iyice bakın. Her tarafı iyice araştırın.
Emredersiniz amirim.
Amirim!
Ne zaman doğacak Defne? Doktor bir tarih söyledi mi?
Aralık ayı, başı filan olabilir.
Ben görebilecek miyim acaba?
O tarihte memleketin durumu ne olacak bilmiyoruz ki.
O zamana kadar devrimi yapamamışsak ben herhalde dağda olurum. O zaman da zor görürüm. Ama ne yapalım, bekleyeceğiz.
Şimdi bunları konuşmasak, şu an beraberiz. Kısa da olsa bunun tadını çıkarsak olur mu?
Siz keşke İstanbul'a dönseydiniz baba.
Yarın yasak kalkınca döneriz. Şimdi gitseydik aklımız sende kalacaktı.
Burada da arama başladı. Hatta gelirken birilerini tutuklayıp götürdüklerini gördüm.
Tekne yakında mı?
Evet, aşağıdaki koyda.
Hadi tekneye gidelim.
Onu bana ver. Sen bunu giy.
Neden?
Çünkü ben de senin parkanı giyeceğim. Bizi görürlerse şaşırtırız. Ters yönlere koşarız. Ben aranmıyorum nasılsa. Önemli olan senin kaçman.
İyi de baba bu paltoyla sen...
Giy şunu Deniz.
İkiye ayrılalım, daha rahat kaçarız.
O zaman çocuklar seninle gelsin. Ben patikadan giderim.
Tamam, teknede buluşuruz o zaman.
Tamam, hadi.
Tamam.
İçeride yasak yayın buldum amirim.
Bu mu?
Amirim burada da var.
Başka var mı?
Bilmem. Arayıp bulmak sizin işiniz.
İçeriden bir çarşaf getir. Fırla. Senin çarşafı. Dökün bütün kütüphaneyi.
Korkma, ben yanındayım.
Buradan ayrılalım hadi. Dikkatli ol baba.
Siz de dikkatli olun.
Hadi, hadi çocuklar hadi. Hadi.
Şurada koşan biri var.
Evet hadi koşun.
İkiye ayrıldılar. Biz yukarıdan gidelim. Siz şu parkalıyı takip edin. Çabuk.
Hadi çabuk ol, çabuk hadi.
Silah alabilir, dikkat edin. Polisler bu sabaha doğru geliyorlar.
Ne? Evde bulunursak sahibinin başını tehlikeye atarız.
Doğru. Evde girerlerse ne diyeceğiz?
Hadi hemen Hadi. Hadi hadi.
Tamam çıkın.
Polis kıpırdamayın. Dur. Kıpırdama. Dur dur dur. Dur. Yat yere yat. Biri pencereden atladı, tutun.
Tamam.
Dur kaçma. Gel buraya.
Dur polis. Gel buraya gel buraya. Ellerini ver, ellerini ver.
İtme.
Yürü yürü.
Geç.
Hadi geç. Hadi hadi.
Siz geçin, ben babamı bekleyeceğim.
Deniz gel.
Deniz! Hadi Deniz!
Peki o zaman ben de seninle gelirim.
Defne bin şu tekneye.
Sensiz gitmeyeceğim.
Sözümü dinle.
Gitmeyeceğim.
Defne biner misin şu tekneye?
Deniz bin şu tekneye!
Hayır Emre abi, babamı almadan gitmek yok.
Babanı beklemenin bir alemi yok. Bin şu tekneye hadi!
Hayır. Bineceksin şu tekneye.
Hayır.
Deniz! Hadi binin!
Defne.
Bilirsiniz! Hadi!
Emre abi saklan.
Babam geliyor. Baba! Koşma baba! Baba dur!
Deniz hadi!
Koşma baba!
Hemen uzaklaşın buradan!
Ateş edecekler! Koşma baba! Baba!
Mehmet abi!
Baba! Baba! Baba iyi misin?
Mehmet abi!
Cevap ver! Baba! İyi misin? Aç gözlerini ne olursun! Baba iyi misin? Baba aç gözlerini ne olursun!
Mehmet abi uyan!
Baba! Aç gözlerini ne olursun! Baba!
Teslim olun! Teslim olun diyorum!
Mehmet abi uyan ne olur. Bilmiyorum anne. Galiba sırtından yaralandı. Dikkati üzerine çekmek için aksi istikamete doğru koşuyordu.
Ah canım benim. Oğlunu kurtarmak için çırpındı durdu.
Deniz delirmiş gibiydi.
Babasını o vaziyette bırakıp gitmek onu perişan etti.
Mehmet'i mutlaka bir hastaneye götürmüşlerdir.
Deniz ihbar etti diye çok üzdüm onu anne. Bu aklıma geldikçe çok kötü oluyorum.
O seni anladı Defneciğim, merak etme.
İnşallah durumu iyidir.
İnşallah Defne.
Deniz'in de burada olması lazım. O ne durumda acaba?
Şerefinle girdin, şerefinle çık. İhtilalci namusuna halel getirme.
Işık.
Ne dedi doktorlar?
Kendinde değilmiş. Hiç gözünü açmadan yatıyor dediler. İç organları tahrip olmuş. Bir şey söyleyemiyorlar.
Sevim ablanın haberi olmadı değil mi?
Halamı göremedim ki. Nerede olduğunu bile tam olarak bilmiyoruz.
Selma abla nasıl? Onu görebildin mi peki?
Maalesef.
İnanılır gibi değil. Hala aklım almıyor Selma'nın içeride olmasını.
Ama fazla kalacağını düşünmüyorum ben. Bir şey yapmadı ki.
Siz de bir şey yapmamıştınız, unuttunuz mu? Yine de çıkmanız ne kadar zaman almıştı.
Ahmet az uğraşmamıştı.
Üstelik o zaman ortam bu kadar gergin de değildi. Bize yapılanları düşününce inşallah çocuklara çok kötü davranmıyorlardır.
Doktor bey.
Doktor bey.
Doktor bey.
Daha sonra, daha sonra.
Hastanın durumu nasıl?
Lütfen dışarıda Lütfen.
Ters bir durum mu var?
Ne oluyor?
Evet.
Oğlunu istiyor galiba doktor bey.
Hemen çağırın.
Peki.
Hastanın oğlu burada mı?
Oğlu...
Oğlu benim.
Gel benimle. Baban seni görmek istiyor. Hadi.
Sen mi geldin?
Evet.
Deniz.
O iyi.
Sevim.
O da iyi.
Nerede?
İfade vermesi gerekiyormuş. Sonra gelecek.
Sevim sana emanet Ali. Üzülmek yok, tamam mı? Ben iyiyim. İyi.
Hadi canım gel. Dışarı çıkalım.
Hadi yine iyisin. Telefonlu hücrelerden birine transfer oldun. Tabutluk için yeni misafirlerim var.
Babamı gördünüz mü? İsmi Mehmet Karayel.
Benim haberim yok.
Hastanede yaralı olacaktı.
Ya benim haberim yok dedim ya. Hadi yürü gel. Hadi yürü. Gel.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.